Malumunuz bugünlerde maske konuşuluyor. Maske nasıl olmalı, nasıl kullanılmalı veya nasıl takılmalı? Aslında buna gerek yok çünkü hepimiz bu konuda profesyoneliz. Maske takmayı çok ama çok iyi biliyoruz. Ve bunun için büyük bir çaba harcamadık. Sadece bir tercih yaptık. Tercihimiz de hayatımız boyunca kendimiz dışında bizi insanlar ne gibi görmek istiyorsa onlar gibi görünmekti. Kendimiz olmamaktı. Yani bu hayatı kocan için, hanımın için, çocuğun için, komşun için, annen, akrabaların için, kısaca senden hariç başkaları için yaşaman gerekiyordu. Ama bu hayat bizimdi. Ama içinde biz olmuyorduk. Bu da maske takmayı bize doğal olarak öğretti. Gerçekten maske takmaya alışkınız. Örneğin biz erkekler. Çocukluğumuzdan beri duyuyoruz. Erkek adam ağlar mı? Kalk bakayım oğlum, o gözündeki yaşlar ne diye. Ha, demek ki erkek olmak için, adam olmak için ağlamamak lazımdı. Demek ağlamak iyi bir şey değildi. Ve yıllarca içimize doğru ağlamaya başladık. Maskemizi taktık. Belki de ilk maskemizi. Bunu yaparken güçlü olduğumuzu söylemişlerdi bize. Erkek adam, ağlamayan adam güçlüydü. Öyle zannettiler, biz de öyle zannettik. Sonra kadınıyla, erkeğiyle sosyal medyada hiç bizim duygularımız olmayan, içimizdekini yansıtmayan fotoğraflar, videolar veya yorumlar paylaştık. İçimizde kan ağlayan duygular, belki dün başımıza gelen moral bozucu bir şey vardı ama hayır. Mutluluk pozlarıyla, sırıtan videolar ve fotoğraflarla bezedik maskemizi. Çünkü kendimiz olmamalıydık. Birileri nasıl istiyorsa öyle olmalıydık. Nefret ettiğimiz, arkasından atıp tuttuğumuz, gıybetini ettiğimiz komşumuzla karşı karşıya geldiğimizde can ciğer kuzu dolması olduk. Komşum benim, nasılsın, en sevdiğim komşum sensin dedik. Yine maskemizi taktık en samimiyetsiz halimizle. Ya da kıyamadıklarımız yüzünden bu maskemizi taktık. Yani iyi niyetle. Annem üzülmesin, eşim kırılmasın, o böyle düşünmesin dedik. İçimiz kan ağlarken veya dertleşmemiz lazım, derdimizi anlatmamız lazım. Yine çektik fermuarını ağzımızın, taktık maskemizi. İyiyim iyiyim, bir şeyim yok dedik. Maskelerden bir tanesi de maalesef kötü emeller uğruna takıldı.
İslami kelimeler, bazı figürler, kıyafetler, edebi cümlelerle Mekke, Medine, kutsal topraklar, tevbe, gözyaşı, gerçek sevgi, aşk budur, gönülden sevenler, sevmeyenler vesaire dedik. Bu tür videoların, fotoğrafların altına sözde ne kadar dindar olduğumuzu anlatan cümleler, sözler sarf ettik. Ama yine bir maske vardı ve bu maske hiç de iyi niyetlerle kurgulanmamıştı. Bu da kötü niyetlerle oluşturduğumuz bir maskeydi. Ve sığınacağımız bir maskemiz mutlaka vardır o maske odasında. Seçeriz sırası geleni ve takarız yüzümüze. Hasılı dostlar, bizde maske bol. Her türden, her cinsten ve her duruma göre. İyi güzel de biz ne zaman kendimiz olmaya çalışacağız? Ne zaman şu maskelerden kurtulup el alem ne der algısından öte Rabbim Celle Celaluhu ne deri konuşmaya çalışacağız? Ne zaman acaba kendi fikirlerimizi, kendi zevklerimizi, duygumuzu, hissiyatımızı ve bizim için önemli olan bizim listelerimizi ne zaman öne çıkaracağız ve paylaşacağız? Öldükten sonra mı? Hayır. Öldükten sonra dünyadaki yaptığımız her şeyin bir hesabı olacak. Biz dünyadayız ve gelin yaşarken kendisi olan, sürü psikolojisini bilen ve sürünün ardından gitmeyen, dünyaya ne için geldiğini, sorumluluklarını, kendi tercih, zevk ve kendine göre önemli olanları insanlarla paylaşan ve bundan çekinmeyen insanlar olmaya çalışın. Bu işi yaparsam bu ne der? Bunu söylersem acaba böyle mi zanneder? Le başlayan hissiyatlarınız varsa inanın bu sizi bugün olmasa yarın mutlaka hasta edecek. Evet, insanlarla beraberiz, sosyal bir varlığız. Ama bu insanlar ne istiyorsa onu yapmayı ve hiç sorgulamadan onların ardından bir koyun gibi gitmeyi gerektirmiyor. Ve azıcık daha mutlu olmak istiyorsanız küçük şeylerden mutlu olmayı hedefleyin. Hayattan beklentileriniz ne kadar çok olursa onlara ulaşamayacaksınız. Sizden önce yaşayanlar olduğu gibi. Hayattan beklentileriniz çok yüksek olmasın. Olanda hayır vardır deyin, olmayanda da benim için bir hayır vardır diye düşünün ve biraz daha mutlu olmak için sebepler arayın. Ve bunlar çok küçük şeyler olsun. Hayatta olmanız, tepenizden bombaların yağmaması, İyi veya kötü size göre başınızı sokacak bir eviniz olması, size hoş geldin diyen birisi olması gibi. Milyarlarca insanın belli tuzaklarla uyutulduğu bu devirde siz gelin az sayıda olan insanlardan olmayı hedefleyin. Kalabalığın verdiği o gürültüye aldanmayın. Maskelerinizi bugünden itibaren çıkartın. İnsanların her hareketinin bir bir değerlendirileceği ve dünyada neyi, ne amaçla yaptığımızın ortaya döküleceği mahkeme-i kübrada tüm maskelerin alaşağı edileceğini unutmayın. Gelin niyetlerimizi daha ön plana alalım. Gitgide yalnızlaşan ve kalabalıklar içerisinde kendini yalnız hisseden insanoğlunun belki de kendine yaptığı en büyük kötülük olan şu maske takmayı ve başkaları için yaşamayı bir kez daha değerlendirin. Gönülden, yürekten, maskesiz bir şekilde selam ve dua ile.